Angel Eyes klanımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bir savaş yayınımız ile sizlerle tekrardan birlikteyiz. Son savaşımıza bakacak olursak artık Japon klanı mıdır, Çin klanı mıdır belli olmayan bir klanıyla yaptık savaşımızı. Ve 34'e 34 berabere bitti arkadaşlar savaşımız. Toplam yıkım yüzdesine bakacak olursak %74.80 gibi bir yüzdeyi biz aldık. Rakibimiz ise %77.47 gibi bir yüzde alarak arkadaşlar, yani %3 gibi bir fark atarak bize savaşı kazandılar arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Klanımdaki herkesi savaşlarından dolayı tebrik ediyorum ve ilk savaşımızla başlayalım arkadaşlar yayınımıza. Mustafa arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya bakalım. Köy binası 11'e yapmış olduğu saldırı. Bu saldırıdaki değişik olabilecek şey 4 tane deprem büyüsü ve 3 tane de zıplama büyümüz var arkadaşlar. Yani bir tane öfke büyüsüyle ilerleyeceğiz. Bu tip savaşlarda arkadaşlar, yani 4 deprem 3 zıplama büyüsüyle savaşabilirsiniz. Ordunuzu direkt ana binaya doğru yönlendirebilmek için. Ve bu size 2 yıldızı kesinlikle kazandıracaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten zıplama büyülerimizi attık. Arkasından 2 tane golemimizi bırakıyoruz. Ve arkasına büyücülerimizi dizerek köyün girişini yapıyoruz arkadaşlar. Yani köye girişimizi yaptık. Klan Kalesi'nden lav tazı çıkıyor. Lav tazını da şu an hemen birimlerimiz hedef aldı. Ve girişte hemen onun işini okçu kraliçemiz de zaten ordumuza katıldı. Ve Valkyrie'lerimizi de bırakıyoruz. Köy merkezine doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Öfke büyümüz bir tane olduğu için onu ana binayı hızlı bir şekilde düşürebilmemiz için ki savunma birliğinin, yani savunma birliklerinin en yoğun olduğu yerde orası olduğu için oraya attık. Ve Valkyrie'lerimiz şu an büyük koruyucumuzun öfkesiyle birlikte köyün merkezini hızlı bir şekilde geçiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani bu köy tipinde arkadaşlar şöyle söyleyebilirim size. Çok fazla cephe olduğu için, hani surların açısı o kadar fazla geniş olduğu için ordumuz mecburen dağılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir takım valkyrie sol tarafa kaydı, bir takım valkyrie ileri uca geçti. Okçu kraliçemiz de büyük koruyucumuz sol tarafına, köyün yukarısına doğru yöneldi. Ve bu sebepten dolayı da ordumuz bölünüyor ama zaten arkadaşlar başta da söylemiştim. 3 zıplama 4 deprem büyüsüyle yapılan saldırılarımızın hepsi 2 yıldıza yöneliktir arkadaşlar. Çünkü öfke büyümüzün gücü olmadığı zaman, yani öfkemiz olmadığı zaman zaten köyün içerisinde ilerleyebileceğimiz yer kısıtlı. Yani ilerleyebileceğimiz yer maksimum buru oluyor zaten. Okçu kraliçemizin de öfkesini basmıştık. O da düşüyor. Bir tane büyük koruyucumuz kaldı ve üstüne bir tane de dal kavuğumuz var. Hani hızlandırıyorum çünkü hani köyde hiçbir şey kalmadı. Belki orduyu görmek istersiniz diye hani savaşı bitirmek istemiyorum. Direkt ve dal kavuğumuz da düşüyor ve %72 gibi bir yüzdeyle savaşımız sonuçlanıyor arkadaşlar. Mustafa arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Bir sonraki saldırımıza bakalım. Rambo arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıyı, köy binası 11'e yapmış olduğu saldırı gene. Ve 4 tane deprem büyüsü, bir tane zıplama ve 3 tane öfkeyle yapılan bir saldırı. Ve köy zaten gördüğünüz gibi dar, uzun bir şekilde dizayn edilmiş bir köy. 4 tane deprem büyümüzü köyün gireceğimiz açı doğrultusunda atıyoruz tam Barbar Kral'ın üzerine ve ardından ana ordumuzu bırakma işlemine başlayabiliriz arkadaşlar. Şu an 18 tane Valkyrie'miz var. 18 tane Valkyrie'mizi de içeri sokacağız arkadaşlar. Alttan golemimizi bıraktık. Sol üst taraftan da golemimizi bıraktık. Sur yıkıcılarımızı gönderdik ve köye deliğimizi açtık. Aşağıdan da açtık, yukarıdan da açtık. Ve büyücülerimizi gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi büyücülerimiz kenarları topladığı için Valkyrie'lerimizin hepsini içeri doğru sokacağız arkadaşlar. Büyücüler de zaten toplama işlemini yaptı. Belki buradaki talihsizlik şu arkadaşlar. Okçu kraliçemizin öfkesini girişte basıyoruz. Yani yanlışlıkla olan bir işlem tabii ki. Okçu kraliçemizin orada kasıtlı bir şekilde basılma ihtimali yok arkadaşlar. Öfke büyülerimizi attık. Köy merkezine girdiğimiz açıda ve zaten klan kalesinden çıkan lavtazı da ordumuzu oyalamaya devam ediyor. Valkyrie'lerimiz ileri ucu doğru ilerlemeye devam etti ki oraya da bir tane zıplama büyüsü atmıştık ve gördüğünüz gibi bu açıdan girerek köyün sağ tarafına doğru, yani sol tarafından sağ tarafına doğru köyü uzunlamasına geçiyoruz arkadaşlar. Hani bu tip köylerde belki Valkyrie'lerinizin sayısını az tutup şurada gördüğünüz gibi iki tane okçu kulesine üçer domuz bırakarak ve şuradaki birimlere de üçer domuz bırakarak rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani tabii ki bu sizin tercihinizde. Valkyrie sayınızı biraz düşürebilirsiniz. Bu sizin ordu tercihinize kalmış bir şey. %74 gibi bir yüzdeyle savaşımız sonuçlanıyor ve Rambo arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Bir sonraki saldırımızda gene köy binası 11 göstermek istiyorum. Verbi arkadaşımızın yapmış olduğu köy binası 11'e olan saldırıya bakalım. 4 tane deprem, 2 zıplama ve 2 tane öfkeyle yapılan bir saldırı ve 15 tane de atıcımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ipucu vereyim. Hakikaten hani Valkyrie'lere gelen gücün zaten farkındayız ama atıcının da gücünü hiçbir şekilde inkar edemeyiz. Köy binası 10 ve 11'ler için açıkçası atıcıları kullanmayı size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hani bu şekilde yaparsanız saldırılarınızı, tabii ki biz de üzerinde çalışıyoruz. Atıcı çok daha yeni bir karakter olduğu için biz de onun üzerine çalışıyoruz. Hani nasıl saldırılar yapabiliriz? Hani ne tarafa doğru yönleniyorlar, neleri yanlış yapıyorlar, neleri eksik yapıyorlar. Onlara tabii ki çalışıyoruz. Golemlerimizi bıraktık. Arkasına atıcılarımızı hat şeklinde dizdik. Ve köyün sağ tarafından girişimizi yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zıplama büyülerimizi atmıştık iki tane. Her iki açıdan da köyün sağ tarafından girişimize başlıyoruz. Klan kalesinden lav tazı çıkıyor ve ardından zaten tam lav tazının bulunduğu bölgeye doğru bütün şampiyonlarımız da o bölgeye doğru yöneldi arkadaşlar. Köyün içerisine doğru girişimizi yaptık. Hani lav tazı oyalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lav tazı okçu kraliçemizin de ilerlemesine engel oluyor. Atıcılarımızın da bir kısmının zaten canını azaltıyor.
Gördüğünüz gibi Valkyrie'lerimizin de canını azalttı. Büyük koruyucumuzun öfkesini bastık ve ön tarafta kalan şu an ana binayı düşüren Valkyrie'lerimiz de bir süre ölümsüz devam ettiler. Ve gördüğünüz gibi yani atıcılar arkadaşlar bazen köyün merkezine soksak dahi ya önde ya golemlerin önüne geçiyorlar ya da diğer birimlerin hedefi haline gelebilme ihtimalleri oluyor. Bu sebepten dolayı da hani atıcılarımızın sayısı azaldıkça ki çok da sağlam değiller. Hani canları çok yüksek değil. Hani sadece köye girerken atıcılar vurdukları birimin arkasındaki birimleri de düşürdüğü için çok işlevli arkadaşlar. Kullanmanızı da bu yüzden tavsiye ediyoruz. Savaşımızı bitirmiyoruz gene. Şu an taktik avcı uçağı da zaten ordumuzu rahatsız etmeye devam ediyor. Savaşı biraz daha hızlandırabilirim. Ve %63 gibi bir yüzdeyle savaşımız sonuçlanıyor arkadaşlar. Değerli bir arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Bir tane köy binası 10 göstermek istiyorum. Benim saldırımı göz atalım. Köy binası 10'a yapmış olduğum 3 yıldızlık saldırıya bakalım. Okçu kraliçe yürüyüşüyle başlıyoruz. Köyün aşağı tarafından bir tane büyücü de sağa bıraktık sağ toplaması için. Ve köyün sol tarafına doğru, yani sol alt tarafına doğru ilerleyişini okçu kraliçemizi başlatıyoruz arkadaşlar. Okçu kraliçemiz şu an okçu kulesini aldı ve iki tane okçu kulesi bir tane top tarafından hedef haline geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemizin de canı azalıyor ama hiçbir şekilde yani şu an düşmüyor arkadaşlar. Onun için öfke büyüsünü de her zaman zaten okçu kraliçenin büyüsünü basmayın. Öfke büyüsünü de okçu kraliçenin canını, can barını takip ederek arkadaşlar ona göre atabilirsiniz. Yani o tabii ki sizin inisiyatifinizde artık. 4 tane deprem büyümüzü köy merkezine gireceğimiz açı doğrultusunda attık. Tam okçu kraliçenin bulunduğu bölgeye ve sol taraftan ikişer golemimizi bıraktık. Sur kırıcımızı gönderdik ve ardından diğer sur kırıcılarımızı gönderdik. Ve köyün aşağı tarafından girişimize başlıyoruz arkadaşlar. Klan kalesini tetikledik. Klan kalesinden çıkan ejder şu an okçu kraliçemizi hedef aldı. Ve bu sebepten dolayı da okçu kraliçemizi rahatsız ettiği için öfke büyüsünü basıyoruz okçu kraliçemizin. Ve Valkyrie'lerimizi de atarak köyün aşağı tarafından merkezine doğru girişimizi yaptık arkadaşlar başarılı bir şekilde. Okçu kraliçemiz de köyün sağ tarafından ordumuza destek vermeye devam ediyor. İki tane öfke büyümüzü attık. Köyün merkezine zaten ordumuz girdiği için. Sol taraftan da domuzlarımızı bırakıyoruz. Domuzlar da köyün aynı açı doğrultusunda ordumuza destek oluyor ve sol tarafındaki birimleri alıyor girdiğimiz açıya göre. Bir tane şifa büyüsüyle de onları canını takviye ederek onları da izlemeyi bırakıyoruz. Ve öfke büyümüzü attık. Öfke büyüsünün içerisinde de şu an ordumuz hızlı bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Şu an gördüğünüz gibi Barbar Kralımız da bir tane surla ilgilenmeye devam ediyor. Domuzlarımız da soldan bıraktığımız domuzlarımız da ordumuzla birleşti.
Ve köyün son cephesine doğru ilerleyişimiz devam ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sol taraftan da gelen iki tane büyücümüz var burada gördüğünüz gibi. Barbar kralımız da onlara suru kırarak katılmaya devam ediyor. Domuzlarımız da zaten hep, yani hepsi demeyelim, çoğu kısmı hayatta olduğu için birimleri de rahat bir şekilde toplamaya devam ediyoruz ki gördüğünüz gibi zaten golem de şu an sura ilgilenmeye devam ediyor. Ve arkadaşlar son kalan depoyu da alıyoruz ve harika bir yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Ve son bir saldırımızda ise sizlere köy binası 9 saldırısı göstermek istiyorum. Ers arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya bakalım. Köy binası 9'da 4 tane deprem, 2 tane şifa ve 1 tane de öfke büyümüz mevcut arkadaşlar. Köyün gireceğimiz açı doğrultusunda gene 4 tane deprem büyümüzü bıraktık. Ve soldan ve sağdan zaten oraları delik olduğu için golemlerimizi gönderiyoruz. Sur kırıcılarımızı da gireceğimiz açı doğrultusunda bıraktık. Oradan da diğer golemimizi sokmak için göndermiştik ama sol tarafı gitmeyi tercih etti kendisi. Ve Barbar Kral okçu kraliçemizi bıraktık. Arkalarında büyücülerle birlikte bir tane öfke büyüsünün desteğiyle köye girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Barbar Kralımız ön cephede şu an gördüğünüz gibi golemlerimiz solda kaldığı için Klan Kalesi'nden çıkan ejder de Barbar Kralımızı eritti ve Barbar Kralımız da düşüyor arkadaşlar. Ama problem değil. 2x topu gördüğünüz gibi şu an merkezdeki golemimizle ilgileniyor. Okçu kraliçemiz de Barbar Kral'la ilgileniyor. Hani domuzlarımızı bıraktık. Şu an domuzlarımızı vuran hiçbir şey yok arkadaşlar. Rahat bir şekilde ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Gördüğünüz gibi zaten bir tane de şifa büyüsüyle onları takviye ettik. Golemlerimiz hala merkezi tutmaya devam ediyor ki köyün üst tarafını da hafiften tutmaya başladılar. İkinci şifa büyümüzü de köyün ileri ucuna attık. Domuzlarımız çünkü hem sol tarafındaki hem sağ tarafındaki birimler tarafından hedef haline geldiği için ve sağ ve sola bölündüler. Sağ taraftaki birimler, yani domuzlarımız sağ tarafı hallediyor. Sol taraftaki domuzlarımız biraz uçtu. Sağ taraftaki domuzlarımız da uçtu. Ya problem değil çünkü gördüğünüz gibi domuzlarımızın zaten bütün yapması gereken işlemi yaptılar. Okçu kraliçemizin öfkesini basmadık daha. Okçu kraliçemiz de ilerleyişine devam ediyor. Golemimiz, iki tane golemitimiz aşağıdan gelmeye devam ediyor. Ki keza şurada da 3-4 tane büyücümüz var. 4 tane büyücümüz de köyün sol tarafından gelerek oradaki birimleri toparlayarak ileri uca doğru geldik. Ve son kalan bir tane zaten büyü fabrikasını da alıyoruz. Diyeceğim bir tane daha bir şey kalmış. Evet, şu aşağıda golemitler var. Aşağı doğru tüm ordumuz da yöneldi. Ve son kalan madeni de alıyoruz. Ve harika bir 3 yıldızı hanemize yazdırdık arkadaşlar. Ersa arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Yani ne yazık ki gördüğünüz gibi savaşımızı yaptık. Harika da savaşımızı yaptık. İki klan da tüm savaşlarını yaptı. 30'a 30, özür diliyorum. 34'e 34 berabere bitiyor. Ama karşı rakibimiz bizden iyi demeyelim. Bizden daha fazla yıkım Yüzdesine sahip olduğu için arkadaşlar savaşı kazandılar. Ne yapalım, canımız sağ olsun. Bir sonraki savaşlarımızda kazanmak dileğiyle diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.